Merhaba gençler, Kazım Hoca'yla Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet gençler, yeni bir hazırlık çalışmasıyla tekrar beraberiz. Evet, şimdi arkadaşlar sizler için senaryoya uygun sorular hazırladım arkadaşlar. İlk sorumuza başlayalım. Şimdi sorumuz şöyle arkadaşlar. Sorumuz ne diyor bize? Tavana asılı bir ip ucuna bağlı 90 kilogram kütleli tahta blok şekildeki konumda duruyorken hızı 100 metre bölü saniye hızla gelen 10 gram kütleli mermi tahta bloğa çarpıp saplanıyor. Çarpışma sonucu ortak kütle ve ilk konuma göre maksimum kaç metre yükselir demiş. Şimdi arkadaşlar soruyu incelediğimiz zaman şimdi burada gördüğünüz gibi merminin 100 metre bölü saniye hızı var. Merminin kütlesi 10 gram. Çarpıp ne yapmış arkadaşlar? Bu cisme şöyle ne yapmış? İçine bu mermi ne yapmış arkadaşlar? Saplanmış ve buradan ortak bir hızla ne yapıyor? Hareket ediyor. O zaman burada ne yapmamız lazım? Şimdi tabii ki yapmamız gereken şey çarpışmadan önceki momentum, çarpışmadan sonraki momentum eşit olacak. O zaman momentum korumu yazdığımız zaman çarpışmadan önceki momentumu yazalım ve çarpışmadan sonraki momentuma ne yapalım? Eşitleyelim. Şimdi burada merminin kütlesi 10 gram. 10 çarpı ne diyoruz arkadaşlar? 100 diyoruz. Bunun momentumu var mı? Durduğu için arkadaşlar 0 diyeceğiz. Sonra bu iki cisim çarpıştı ve birleştiler. 10 gram ve 90 gram birleştiği zaman ne olur? 100 gram olur ve ortak bir hızla hareket ederler. Şimdi burada arkadaşlar buradaki momentum kaç çıktı? 1000 çıktı. 100 çarpı ortak hız dediğimiz zaman şu 2 0 götürürsek ne kaldı buraya? Ortak hızın 10 metre bölü saniye olduğunu gördük. Bundan sonra mermi ne yapıyor arkadaşlar? Buradan çıkıyor. Buradan arkadaşlar belli bir h yüksekliğinden çıkıyor ve cisim burada duruyor. O zaman burada cismin hangi enerjisi var? Kinetik enerjisi var. Burada hangi enerjisi var? Potansiyel enerji var. O zaman şunu yapmamız lazım. Kinetik enerjiyi potansiyel enerji eşitlememiz lazım. Kinetik enerjinin formülü neydi? 1 bölü 2 m çarpı v kare. Potansiyel enerji de mgh'tı. Şimdi burada arkadaşlar m'ler iki taraflı gidişte m'ler almamıza gerek yoktur. 1 bölü 2 hızı kaç bulduk? Burada 10 bulduk. 10'un karesi eşittir. G'yi 10 alıyoruz. H'ı bilmiyoruz. Buradan 100 bölü 2'den kaç geldi? 50 geldi. 50 eşittir 10 h dersek h buradan 5 metre olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Yatay ve sürtünmesiz bir yolda 7 kilogram kütleli X kaykayı 5 metre bölü saniye hızla giderken 3 kilogram kütleli Y cismi şekilde 20 metre bölü hızla kaykaya çarparak yapışıyor. Kaykayın son hızının büyüklüğü arkadaşlar nedir demiş. Şimdi burada tabii ki yine Olayı şöyle düşünmemiz gerekiyor. Çarpışmadan önceki momentum vektörünü yazalım. Çarpışmadan önceki momentum vektörü eşittir çarpışmadan sonraki momentum vektörü. Şimdi çarpışmadan önceki durum arkadaşlar, önce tabii ki burada kaykayın bir momentum vardı. O zaman kaykayın şu momentumu yazalım. Kaykayın momentumu bu tarafa doğru 7 kere 5 kaç yaptı? 35 yaptı. Bu tarafa doğru arkadaşlar momentum kaç? 3 kere 20 60 oluyor. O zaman aşağı bir momentum var. Bir de sola doğru momentum var. Bize hangi momentum lazım? Sola olan momentum lazım. Çünkü arkadaşlar bize yatayda momentum yazıyoruz. O zaman şuradaki momentum yazarsak 60 çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60 0,5 olduğu için o zaman burası kaç olur? 30 olur. O zaman buradan 30'luk momentum daha geldi. Eşittir. Sonrasında ne oluyor arkadaşlar? Bunlar buna yapışıyor. O zaman 3 kilogramla 7 kilogram yapıştı ve ortak hız olarak hareket etti. 35 30 daha kaç yaptı arkadaşlar? 65 oldu. 10 çarpı ortak hız dediğimiz zaman o zaman burada kaykayın cismin ortak hızı 6,5 metre bölü saniye olmuş oluyor diyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar bir tane arkadaşlar tork sorumuz. Neymiş? F1, F2, F3 kuvvetleri uygulanıyormuş. Tabii K noktasında menteşe etrafa dönüyormuş arkadaşlar. Bize sorduğu soru toplam tork nedir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar torku nereye göre alacağız? Tabii ki dönme noktasına göre. Dönme noktası neresi olduğunu biliyoruz. K noktası. O zaman K noktasına göre tork alalım. Tork alırken diklik şartı önemlidir. O zaman buradaki kuvveti azıcık şöyle taşıyalım arkadaşlar. Ne oldu? Burası 2F oldu. Buradan diklik oluştu. O zaman bunun torku ne tarafa? Yukarı doğru oluştu. Artı yönde. O zaman artı 2F çarpı R diyelim. Şimdi bunun torku arkadaşlar bunu aşağı biraz taşıyalım şöyle. Şuradan diklik alalım şu şekilde. Aşağı doğru döndürüyor. Bu hangi yön? Eksi yön. Eksi F çarpı dik uzaklık. Şuradan 2R. O zaman 2R ile çarpıyoruz. Bu 3F'yi de arkadaşlar aşağı doğru çekelim. Tam arkası K'ya dik olması lazım. Şuradan diklik oluştu. Bu tarafa dönüyor. Eksi yönde. Eksi 3F çarpı R. Şimdi burada <clears throat> toplam 5 oldu. 2 çıkardık. 5'ten 2 çıkarsa ne olacak? Eksi 3FR. Hangi tarafa? Bu tarafa doğru tork yapar. Tabi bunu sağ kura yaptığımız zaman 4 parmağı arkadaşlar şuraya tuttuğumuz zaman baş parmak o zaman ne olur arkadaşlar? Çarpı şeklinde olur. Yani çarpı 3FR şeklinde yazmamız gerekiyor. Geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Yine bir tork denge sorumuz. Sorumuz şöyle arkadaşlar. O noktasından bağlı menteşe çevresinde serbestçe dönebilen düzgün türdeş çubuk tavana bağlı iken ip yardımıyla şekildeki bir dengededir. Çubuğun ağırlığı 80 Newton, ip gerilmesi kaçtır? Şimdi arkadaşlar çubuk türdeş demiş mi? Türdeş demişse çubuğun ağırlığını ortada göstereceğiz. Hemen burada çubuğun ağırlığını aşağı doğru gösterelim arkadaşlar. Çubuğun ağırlığı burası kaç Newton? 80 Newton. Tabi T burada ne tarafa? Bu tarafa doğru. T bu tarafa doğru çekiyor arkadaşlar şöyle. T'nin burada bu tarafa bir kolu var. Bir de arkadaşlar yukarı doğru şöyle bir kolu var. Tabi tork alırken diklik şartı vardı. Şurası T çarpı sinüs 3'ten 0,8. Burası T çarpı 0,6.
Bize bunu tork olarak almayacağız. Çünkü menteşeye göre tork alacağız. O zaman şu uzaklığı A, şu uzaklığı A diyebiliriz. Buranın torku, buranın torkuna eşit olacak. Alalım 80 çarpı A eşittir T çarpı 0,8 çarpı 2A diyeceğiz. Çünkü çubuğun ortası A, 2A oranı vardır. A'lar ne yaptı gitti? 80 eşittir 1,6 çarpı T. İki tarafı 10 ile çarparsak arkadaşlar burası 800 olur. Burası 16T olur. 80'de 16 5 defa T'miz burada arkadaşlar kaç Newton oldu? 50 Newton olarak bulmuş oluyoruz. Geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Her birinin ağırlığı 5 Newton olan türdeş özdeş küplerin birleştirilmesiyle oluşturulan şekildeki cismi O noktası etrafında döndürecek en küçük kuvvet kaçtır? Şimdi en küçük kuvvetin arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? En küçük kuvvet olması için en uzak noktadan tork almamız lazım. Şimdi tork yeri neresi? Tork yeri burası. En uzak nokta buraya arkadaşlar burasıdır. Her bir 5 Newton'sa kaç tane cisim var burada? 4, 8, 12. O zaman 5 tanesi ne yapar? Toplam 60 Newton yapar. O zaman şuradan arkadaşlar 60 Newton aşağı doğru şu şekilde gösterelim. Burası 60 Newton ağırlık var. Şimdi buradan tork uzaklığı şuradan alacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi tam dik olduğu zaman. Şimdi burası dikkat ederseniz 3. Şurası da 4 oldu. Şimdi yani 2'ye 2. O zaman burası 5 yapar. O zaman F çarpı 5 eşittir 60 çarpı şuradan dik uzaklığı şu şekilde aldığımız zaman 60 çarpı 2 oluyor. 5 tane F eşittir 120 olursa F eşittir arkadaşlar. Kaç gelir buradan? 24 Newton gelir. Bu da arkadaşlar yazılıda çıkma ihtimali olan çok önemli bir soru tarzı diyelim. Evet, geldik arkadaşlar yine bir denge tork sorumuz. Sorumuz şöyle. Ağırlığı 240 Newton olan sürtünmesi eğik düzlemde şekildeki bir dengede kalıyormuş. Buna göre ip gerilme kuvveti kaçtır? Şimdi arkadaşlar kuvvetleri tek tek gösterelim. Şimdi şu tarafa doğru şöyle arkadaşlar burada ne var? Bir T ipimiz var. Şuradan arkadaşlar tam 90 derece o şekilde şu tarafa doğru şöyle bir duvarın tepki kuvveti var. Duvarın tepki kuvveti tabi burada 90 derece olacak. Aşağı doğru şöyle de arkadaşlar cismin bir ağırlığı var. Şimdi bunları bu şekilde göstereceğiz. Şimdi burada açıları ayarlayalım. <clears throat> Burası 30, burası 90. Şurası kaç yapar? 60 yapar. Şuradan arkadaşlar şöyle yaparsak. Burası 60 ise bunun bu tarafı da ne olur arkadaşlar? 60 olur. Şimdi buranın biz N olduğunu biliyoruz. Şöyle taşıyalım. Şimdi burası böyle arkadaşlar bu tarafa doğru bir N tepki kuvveti var. Hemen bunun ucunu ağırlığı ekleyelim. Ağırlığı 240 Newton aşağı doğru ne yaptık? Şu şekilde ekledik. Bu tarafa doğru da T ipimiz var. Bunlar birbirini takip ettiği zaman ne yapması lazım? Tabii ki bir dik üçgen oluşturması gerekiyor. Şu açı şuradaki açının aynısıdır. Burası 90, şurası arkadaşlar 30 derece.
Şimdi tabii ki burası hipotenüstü. 60'ın karşısı hipotenüsün yarısının kök 3 katı değil mi? O zaman burası yarısı n'in yarısının kaç kök 3 katı? O zaman n'i buradan bulalım, ne olur? 480 bölü ne olur arkadaşlar? Kök 3 olur. Bize t lazım. T ne demektir? T de hipotenüsün yarısı, yani n'nin yarısıdır. O zaman t, o zaman n'nin yarısı olduğu için bunun yarısını alacağız. 480'in kök 3'ünün yarısını alalım buradan. Ne yapar buradan? 240 bölü kök 3. O zaman bunu düzeltirsek t eşittir 240 kök 3 bölü 3 dersek, şunu sadeleştirirsek sonucumuz kaç çıktı? 80 kök 3 olarak bulmuş oluyoruz. Demek ki yaptığımız olay burada neydi arkadaşlar? Yaptığımız olay dik üçgen yardımıyla 30-60 üçgeni kullandık. Yani 60'ın karşısı hipotenüsün yarısının kök 3 katı, 30'un karşısı hipotenüsün yarısı. Neyi bulduktan sonra niye yarısını aldık arkadaşlar? T'yi sorduğu için T N'nin yarısı oluyor. O zaman 480 bölü kök 3'ün yarısı ne yapar? 240 kök 3. Kök 3'ün ne yaptık? Yukarı attık arkadaşlar. Sonuçta 80 kök 3 olarak bulmuş oluyoruz. Yine bir denge sorumuz var arkadaşlar. Sorumuz şöyle: sürtünmesi eğik düzlemde 8 kilogram kütleli yatay F kuvvetiyle şekilde dengede kalıyormuş. Buna F kuvvetinin büyüklüğü nedir? Yine arkadaşlar kuvvetimizi gösterelim. Şimdi burada F kuvvetimiz ne tarafa? Şu tarafa doğru bir F kuvvetimiz var. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru şu şekilde bir ağırlık kuvvetimiz var. 80 Newton. Buradan tam 90 derece olacak şekilde şu tarafa doğru arkadaşlar bir de tepki kuvvetimiz var. Şimdi açıyı buraya taşıyabiliriz arkadaşlar. Şimdi bundan ne yapalım? Bir üçgen yapalım istersen. Önce burada tabii şurası 90 derece olduğu için en büyük kenar ne olmak zorunda? O zaman neyi şöyle arkadaşlar alalım. Şimdi burası ne? Aşağı doğru ne var? Şu şekilde arkadaşlar bir 80 Newton ağırlık var. Sağ tarafa doğru şu şekilde arkadaşlar bir F kuvvetimiz var. Şimdi artık ucucu ekledik arkadaşlar. Şimdi buradaki açıları taşımaya çalışalım. Şimdi bunu şöyle aşağı doğru çekersek. Şimdi şurası 37, şurası 90, şurası 53 derecedir. Burası 53 arkadaşlar. Şurası da 53 derece olmak zorunda. Çünkü şurasıyla şurası matematik olarak ne de aynıdır. 53'ün karşısı 80 ise o zaman 37'nin karşısı kaçtır? 60'tır. Çünkü özel üçgen bu. 90'ın karşısı arkadaşlar 100'dür. O zaman bize F kuvvetini sorduğu için F kuvveti ne yaptı? 60 Newton yaptı. Ne yaptı? Burada özel üçgeni kullandık. 37'nin karşısı 3'ün katı yani 6. 53'ün karşısı 80, 90'ın karşısı 100 olarak söylemiş oluyoruz. Geldik bir kütle merkezi sorumuza arkadaşlar. Sorumuz şöyle: M, 2M, 3M, 4M kütle cisminin ortak kütle merkezinin koordinatları nasıldır? Şimdi soruya şöyle bakalım arkadaşlar. Kütle merkezini bulurken 2, 2 kıyaslamamız lazım. Şimdi tabii ki arkadaşlar hangilerine kıyaslayacağımız çok önemli. Öncelikle ben şu ikisini kıyaslamak istiyorum. 2 ile 4 arasının kütle merkezi nedir? Tabii 4'e daha yakındır. 4 2'nin 2 katı olduğu için 2'ye 1 oranı, yani şurasıdır arkadaşlar. O zaman buranın bu ikisinin kütle merkezi burasıdır. 6M yazacağız. İkisini birleştirdik. 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 1.
Bu ikisini yaptığımız zaman arkadaşlar, şimdi bu ikisindeki nerededir? Şuradadır arkadaşlar. Bakın buradan 2 uzaklık olacak. Buradan 4 uzaklık. Sağlamasını yapalım. 2 kere 2 4. 1 kere 4 4. O zaman burası kaç yaptı? 3M yaptı. Şimdi bu ikisini yapıyoruz arkadaşlar. 3 ile 6 arasında 2 kat fark var. O zaman buradan 4 uzaklık olacak. Buradan 2 uzaklık olacak. 6 kere 2 12. 4 kere 3 12. O zaman kütle merkezi burası oldu. Bunun y ekseni 5. X ekseni 3 oldu arkadaşlar. O zaman 3'e 5 diyeceğiz kütle merkezi. Geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Daire biçimindeki düzgün türdeş bir levhadan dairesel parçalar şekildeki gibi çıkarak yana ekleniyor. Uzaklıkları eşit ve 3 santim olduğuna göre kütle merkezinin O'ya olan uzaklığı kaçtır? Şimdi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Her bir parçanın dairenin alanını hesaplayalım. Her parçanın yarıçapı arkadaşlar 3 santimmiş. O zaman küçük dairenin bir alanı hesaplayalım. Pi çarpı 3'ün karesi. Ne yaptı arkadaşlar burası? 9 pi olmadı mı? 9 pi oldu. Şimdi diğerini hesaplayalım. Büyük dairenin alanını hesaplarsak pi çarpı bunun yarıçapı ne yapar? 3, 3, 6 olur. O zaman 6'nın karesi 64 pi oldu. Şimdi arkadaşlar bu bunun kaç katı? Şöyle yapabiliriz. Evet, bunu düzeltelim arkadaşlar. Pi çarpı 6'nın karesi 36 yapar. O zaman şuraya küçük bir matematik hata yaptık. Şurayı düzeltirsek burası kaç yaptı? 36 pi yaptı. Şimdi buraya arkadaşlar 1m dersek o zaman burası kaç olur? 4m olur. Neden? Çünkü 9pi, 9pm dersek 36, 6'nın karesi 36, 36 pi de 9, 36'nın 4 katı 4m oldu. O zaman küçük parçalara 1m diyorum. Bu küçük parçaya 1m diyorum. Şimdi bu 4 parçanın 2 parçasını yana almışız. O zaman şu kenarda 2m kaldı. O zaman buralarda arkadaşlar kaç m diyeceğiz? 2m diyeceğiz. Çünkü tamamı 4'tü. İkisi kenara gitti. Burada şu alt ve üst tarafı 2m kaldı. Şimdi bu 2m ile 2m'yi birleştirirsek şu 2m ile 2m'nin bileşkesi nerede? Burada arkadaşlar. Kaç m oldu burası? 2m oldu. Artık şu 2m ile şu 2m'yi kıyaslayalım. Tam ortası olacak. Neresi oluyor? Tam ortası arkadaşlar. Şurası oluyor. O zaman kütle merkezi burası. Ne diyormuş bize? O'ya uzaklık. O'nun O'ya uzaklığı bunun kütle merkezi ne kadar? Buradan her uzaklık 3 santim olduğu için o zaman burası kaç olur arkadaşlar? O'dan 6 santim uzaklıkta olmuş oluyor diyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar bir ekleme çıkarma kütle merkezi sorusu. Şimdi bunları daha dikkatli izlememiz lazım. Şimdi ne demiş bize? İçindeki şu parçayı çıkarmışız. Efendim geri kalan parçanın kütle merkezinin O1 uzaklığı nedir? Şimdi bunları hesaplarken arkadaşlar öncelikle her birinin alanı hesaplamamız lazım. Şimdi küçük dairenin alanını bir hesaplayalım. Küçük dairenin alanı bunun yarıçapı buradan arkadaşlar Kaçtır? Burası arkadaşlar kaç santim? 6 santim. O zaman pi çarpı 6'nın karesi 36 pi diyelim. Şimdi büyük dairenin alanını hesaplayalım. Büyük dairenin alanında arkadaşlar yarıçapı olduğu için pi çarpı 12'nin karesi yapar. Bu da ne yapar? 144 pi yaptı. 36 144'ün kaç katı? 4 katı. O zaman buna 1m dersek yine buna 4m diyelim. Şimdi hesaplamaya kalkalım arkadaşlar. Şimdi büyük daire kaç pi'ydi? Kaçtı? 4m demiştik. Buna da m dedik. Çünkü 36 144'ün 4 katı. O zaman önce büyük dairenin ağırlığını aşağı gösterelim. Buraya ne yazacağız arkadaşlar? 4m yazacağız. Çıkarılan parçanın ağırlığını her zaman yukarı göstermemiz lazım. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Ve bir noktayı tork noktası seçeceğiz. Buraya K noktası diyelim. Buraya K noktasına göre tork alacağız ve bileşkeye böldüğümüz zaman, yani ağırlıkların bileşkesine böldüğümüz zaman bunun kütle merkezine uzaklığını bulmuş oluyoruz. O zaman hemen alalım arkadaşlar. Bunun buraya uzaklığı ne kadar? Buradan 12 uzaklık yok mu? 4M çarpı 12. Tabii çıkarılan parça yukarı olduğu için bunun tork yönü ters tarafadır, eksi tarafadır. M çarpı kaç uzaklık buradan? Burası 6 oluyor. O zaman 6 ile çarpalım. Toplam bileşke bölelim. 4M yukarıya, 1M aşağıya. Şimdi toplam ne oldu arkadaşlar? Yukarısı 48M, 6M bölü 4M'de M çıkarsa 3M kalır. Yukarısı 42M oldu. 3M'ye bölelim. Şimdi 42 3'e bölersek kaç olur arkadaşlar? O zaman bu uzaklık 14 mü oldu? 14 oldu. Evet, şimdi burada bulduğumuz nokta K'dan 14 santim uzaklık. K'dan 14 santim uzaklık neresidir? Buradan buraya kaçtır arkadaşlar? 6. Buradan buraya 6. O zaman şuradan kaç santim? 2 santim olacak. Çünkü biz K'dan uzaklık. Çünkü K'dan şuraya arkadaşlar kaç santim? 10 santim oldu, 14 santim olduğu için. O zaman bunun kütle merkezi O'dan kaç santim? O'dan arkadaşlar 2 santim olmuş oluyor diyoruz. Evet, geldik arkadaşlar başka bir makara sorumuza. Sorumuz şöyle. Demiş ki X cismi 5P ve 2P ağırlık cismi şekilde bir dengededir. Buna göre X cisminin ağırlığı kaç P'dir demiş. Şimdi arkadaşlar 5P'yi 2P'yi vermiş, X cismini bilmiyoruz. Tabii soruya nereden başlayacağız? Bilinen taraftan bilinmeyen taraf. O zaman burada arkadaşlar kaç P var? Burası 5P olduğunu biliyoruz. Burası 5P ise bunu ipi tutan cisimde o zaman burası da 5P olmak zorunda. Burası 5P ise o zaman şuradaki ip de aynı ip olduğu için burası da 5P'dir. Şimdi burada aşağı doğru 2P yok mu? O zaman burası 2P ise şuraya ne kaldı? Bunu şuraya şuraya çekelim arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Şu yukarıya doğru bir 5P çekiyor. Bu 2P'nin ağırlığı aşağı doğru. O zaman buradaki ipin, şuradaki ipin ne olması lazım? Aşağı doğru 3P olması lazım. Neden? Çünkü yukarı kuvvetlerle aşağı kuvvetlerin toplamı eşit olacak.
Şimdi arkadaşlar buradaki o zaman T'yi 3P bulduk. 3P bulduk. 3P bulduktan sonra burası 3P ise bu tarafta 3P olmak zorunda değil mi? O zaman makara sistemine bakarsak makarayı buradan 3P'ye çekti. 3P de buradan çekti. O zaman aşağı X'in ağırlığı olması lazım. Tabi 6P olması gerekiyor. Sırada ne yaptık arkadaşlar? 5P'yi buradan yazdık. 5P burası ise 5P bu ip tutacak. Burası 5P ise burası da 5P. Yukarı 5P, aşağı 2P ise o zaman şuradaki ipe 3P kaldı. Burası 3P ise burası 3P. O zaman 3, 3 ne yaptı arkadaşlar? 3P, 3P burada ise o zaman X'i 6P olarak bulmuş oluyoruz. Geldik başka bir denge sorumuz arkadaşlar. Şimdi bir basit makine sorumuz. Demiş ki sorumuzda eğik düzlemimizde 15 Newton'luk bir ağırlığımız var. F kuvveti sabit hızla yukarı çekiyor. F kuvvetinin büyüklüğü nedir? Şimdi arkadaşlar burada şöyle başlayalım. 15'i gösterelim hemen. Şimdi buradan aşağı doğru bir 15 Newton'umuz var. Şuraya 15'i yazalım. 15'i yazdığımız zaman bu tarafa kolu neydi arkadaşlar? Bunun her zaman burası sinüs koludur. 15 çarpı sinüs 53 0,8'dir. 15 çarpı 0,8'den burası kaç oldu arkadaşlar? 12 oldu diyeceğiz. Burası 12 ise şurasının da 12 olması gerekiyor. O zaman burası 12 ise burada kaç tane kol var? 3 tane kol var. 3 tane F kolu var. O zaman her bir toplamda 3F geldi. O zaman yukarıya doğru 3F varsa aşağı 12 oldu. O zaman yukarı aşağı eşit olması lazım. 12 eşittir 3F olursa o zaman F'miz kaç oldu arkadaşlar? 4 Newton olarak bulmuş oluyoruz. Evet, bir tane palanga sorumuz var arkadaşlar. Palanga sorumuz şöyle: özdeş demiş. P ağırlıklı KL cismi P ağırlıklı makaralar var. F1, F2, F2 oranı kuvveti kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi burada bak palangaları çözerken şu mantıkla çözebiliriz. Şimdi burada bütün ipler hep aynı iptir. Yani burası da F1 ipi, burası da F1 ipi, burası da F1 ipi, burası da F1 ipidir arkadaşlar. Burası da aynı şekilde. Bütün ipler aynıdır. F2, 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 F2. Şimdi burada mantığımız en fazla ip olan yerden bir çizik atacağız arkadaşlar. İpleri sayacağız. 1, 2, 3, 4. Aşağı olan ucu almayacağız. O zaman burada 4 tane F1. Burada bu P'ymiş arkadaşlar. P diyeceğiz. Şimdi bunu yapalım. Aynı şeyi burada yapalım arkadaşlar. İplerin en fazla olduğu yerden sayacağız. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yukarı olduğunda o ipi alacağız. 5F2 diyeceğiz. P diyeceğiz. Bu da P'ymiş arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz makara ağırlıklarını yapmadık. Şimdi bunlar arkadaşlar şuna tavana bağlı olduğu için sabit makara. Sabit makara. Şunlar tavana bağlı olduğu için sabit makara, sabit makara. Bunlar da hareketli makara, hareketli makara. Bu da hareketli makara, hareketli makara. Şimdi hareketli makaranın ağırlığı alınır. İki tane hareketli varsa buraya 2P daha ekleyeceğiz. İki tane hareketli varsa buraya 2P ekleyeceğiz. O zaman her birine 2P eklemek lazım. Çünkü iki tane hareketli makara var. Sabit makaranın ağırlığını almıyoruz.
O zaman 4 tane F1 eşittir 3 tane P oldu. F1 eşittir 3P bölü 4 oldu. Aynı şekilde şunu yaparsak 5 tane F2 eşittir 3 tane P oldu. F2 eşittir 3P bölü 5 oldu arkadaşlar. İşin esprisi ne oldu arkadaşlar burada? Burada ipleri saydık. İplerin en fazla olduğu yani çizik attık. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Aşağı olduğunda saymıyoruz. Burada ise hepsini sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve makaralarına dikkat etmiş oluyoruz. Geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Yine bir basit makine sorumuz. KL kasnaklardan K'nın yarıçapı 3R'dir. L'nin yarıçapı R'dir. K kasnağı bir tur döndüğü zaman L cismi kaç bire yükselir? Şimdi burada arkadaşlar bu kasnak hem bir dönme hareketi yapıyor hem de ilerleme hareketi yapıyor arkadaşlar. Şimdi bundan yarıçapı 3R'ymiş. O zaman bu döndüğü için o zaman ilerleme hareketini yapan kimdir? Şu K sistemidir. O zaman 2pi çarpı 3R ile bir tur ilerliyor. Tabi bu ip de bunun etrafına sarılıyor arkadaşlar. Ne kadar sarılıyor? 2pi R'ye bir defa sarılıyor. O zaman buradan 2pi R geldi. Buradan da 6pi R geldi. Toplamda 8 pi R kadar bu ip ne yap? Çekilmiş oluyor. O zaman ipimiz 8 pi R kadar yükselmiş oluyor arkadaşlar bu cismimiz. Yani bu 8 pi R bu tarafa o zaman çekildiği için, bu tarafa 8 pi R çekildiği için bu da 8 pi R doğru yükselmiş oluyor arkadaşlar. Evet, elektrik sorumuza geldik. Şimdi elektrik sorumuz şöyle arkadaşlar. Demiş ki QK ve QL yüklerinin Q yüküne uyguladığı bileşkesi F'miş. QK QL oranı nedir? Şimdi soruya şöyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada artı Q varsa bu artı bu artıyı ne yapmış? Bu tarafa gitmiş. İttiği kuvveti bu tarafa 2F üssü diyelim. Şimdi bu da tabii ki bunu yukarı doğru bir birim çekmiş. Şöyle kolu var arkadaşlar. Bu da ne yapsın? F üssü çeksin. O zaman bunun da işareti eksi olması lazım. O zaman bu ittiği için bu bunu artı. Bu da bunu yukarı çektiği için eksi. Şimdi o zaman şuradan başlayalım. Şimdi bu bunu arkadaşlar bu tarafa doğru 2F yetti ya. 2F üssü eşittir K çarpı QK çarpı Q bölü uzaklık karesi 1, 2, 3, 4. 4'ün karesi ne yapar? 16 olsun arkadaşlar. Şimdi bu da bunu yukarı bir kare çekmiş. O zaman buna F üssü diyelim. K çarpı eksi QL çarpı Q bölü uzaklık ne kadar? 1, 2. 2'nin karesi ne yapar? 4 yapar. Bunları bir oranlayalım şöyle. Oranlarsak ne oldu? Şunlar şunlar gitti. Aynı şeyler gitti. Bunlar gitti arkadaşlar. Burada ne kaldı? 2 kaldı. Yukarıda QK bölü 16, aşağıda eksi QL bölü 4 kaldı. Şöyle düzeltelim tekrar. 2 eşittir QK bölü 16 taklatarsak 4 bölü QL kaldı. Tabi eksi var burada. Bunu sadeleştirirsek burası 4 oldu. 4'ü karşıya atarsak 8 eşittir QK bölü QL. 1 artı 1 eksi olduğu için arkadaşlar sonucumuz ne olacak? Eksi 8 olmuş olacak diyoruz.
Evet, bir tane potansiyel sorumuz var arkadaşlar. Şimdi yükleri 16Q eksi 6Q olan cismin P noktasında oluşturduğu K'nın P noktasında oluşturduğu potansiyeli V ise toplamı kaçtır? Şimdi potansiyelin önce bir formülü yazalım. Noktanın potansiyelinin formülü de V eşittir K Q bölü D'dir. Özellikle arkadaşlar önce ne yapalım? Formülü kenara şöyle yazalım arkadaşlar. Şimdi buradan bir K'nın potansiyeli var. Buna V demiş. Buradan da arkadaşlar bir potansiyel geliyor. Bu da V üssü oluyor. O zaman V ile V üssünü toplarsak toplam potansiyel buluruz. Önce bunu yazarsak bunu nasıl yazacağız? K çarpı 16Q bölü uzaklık ne kadar? 4D arkadaşlar. Artı bir de buradan geliyor. K çarpı eksi 6Q bölü 3D. Şimdi burası ne olur arkadaşlar? Sadeleştirirsek 4K Q bölü D. Şimdi buradan da arkadaşlar kaç geldi? 2 K Q bölü D oldu. Çünkü 6 3'e bölürsek 2 olur. Bundan bunu çıkarırsak 4'ten 2 çıkarsa ne kadar? 2 K Q bölü D. Şimdi bize tabii ki ne cinsinden istiyor? Buna ne demişti? Buna V demiş. Yani şuraya V demişti. Buraya V derse bu bunun yarısı olduğu için sonuç ne olur? V bölü 2 olmuş olur deriz arkadaşlar. Evet, geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle. Yine artı Q yüklü cismin KL nokta arasında oluştuğu potansiyeller VK, VL kaçtır? Şimdi potansiyelin formülü neydi arkadaşlar? Potansiyelin formülü V eşittir K Q bölü D değil miydi? O zaman K'daki potansiyeli hesaplayalım. K'daki potansiyel o zaman K çarpı eksi 3Q bölü 2D diyelim. Şimdi L'deki potansiyeli hesaplayalım. Şu noktayı alacağız. K çarpı eksi 3Q bölü 3D. Şimdi burada şurası ne yaptı? Eksi 3 oldu. Bize ne diyor? KL soruyor arkadaşlar. VKL ne demektir? L'deki potansiyelden K'daki potansiyel çıkar. Şimdi L'deki potansiyel ne kadar? Şu 3'ler giderse eksi K Q bölü D çıkartalım. K'daki potansiyel de arkadaşlar eksi 3K Q bölü 2D. Şimdi burası eksi 1. Burası eksi eksi artı artı 3 bölü 2 yapar. 3 bölü 2'den 1 çıkarsa o zaman artı 1 bölü 2 K Q bölü D olmuş olur diyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar son sorumuz. Son sorumuz şöyle. Demiş ki yükleri 3Q ve artı Q olan yüklerin şekilde bir konumda tutuluyor. Bundaki artı Q yükünü L'den M'ye taşırken yapılan iş nedir? Şimdi işin tanımı ne? İş şu demektir. İş dediğimiz olay cismin son potansiyel enerjisinden ilk potansiyel enerjisini çıkarmamız lazım. Şimdi burası cismin ilk durumudur. Daha ilk konumu, daha hareket ettirmedik. Bu yükü buraya taşıdığımız zaman o zaman burası 2Q. Şurada da 3Q'muz var. O zaman burası da arkadaşlar son durumdur.
O zaman ne yapacağız? Tabii ki sondan ilki çıkarmamız lazım. Önce sonu yazalım. Şöyle parantez açalım. K çarpı 3Q çarpı 2Q bölü kaç D uzaklık var? 3D uzaklık var. Yani şuraya hesapladık. Şimdi potansiyel K Q Q bölü D'ydi. İlk durum hesaplayalım. K çarpı 3Q çarpı 2Q bölü D arkadaşlar. Şimdi şu 3'ler gitti. Burada ne kaldı? 2 kaldı. Burada 3 kere 2 eksi 6 oldu. O zaman sonuç eksi 4 K Q Q Q bölü D'dir. Bu da yapılan iştir. İş yani enerji farkı. İşi bulurken o zaman ne yaptık? Son enerjiden ilk enerjiyi ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkarıyoruz. İlk başta bu durumda. Sonra bu buraya gitmiş. Son durumda uzaklık 3D'ye çıktı. İkisinin arasında farkı aldık, artık işi bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka beğenelim.